Arkadaşlar bir Eti Puf'un paketini ne yapacağınızı biliyor musunuz? Saklama kabı. İlk bunu folyo kağıdıyla sarıyorsunuz, tamam mı? Dur ben kapıyı kapatıp geliyorum. Bakın bunu folyo kağıdı sarıyorsunuz, tamam mı? Sonra bunun folyo kağıdını istediğiniz renge boyayın. Benimkisi boyanmıyor. Neyse. Benimkisi böyle renk olsun. Ama folyo kağıdını düzgünce böyle sarmayın. Düzgünce sarın. Neyse düzeltin. Sonra bakın üstüne ne saracağız? Bunun içinden bir şeyler düşer. O paketin açma yeri var ya. Ona açın, açtığınız yeri bantlayacağınız ya da folyo kağıdı bantlayacağınız. Buralara, kenarlara. Şimdi ben siyah renk yapabilirim. Neyse, siz bunu boyadınız istediğiniz renk ama biraz zor boyama. Neyse boyadınız. Tamam mı? Dur bir şunu. Bakın biraz benimkisi olmaya başladı gibi. Neyse boyadınız. Folyo kağıdıyla üstünü kaplayacağınız. Yoksa kaybolduysa, folyo kağıdı falan yoksa bunu sarmanıza gerek yok. Boyayabilirsiniz. Ben folyo kağıdıyla yaptım. Bunun üstüne bir şey saramazsınız bandınız yoksa. Bunlar kurallar. Neyse. Aa, ben çiziyorum. Yok, daha çok yırtıyormuşum folyo. Bu arada folyolar çizilmez, yırtılır. Çünkü çok ince. Bu kadar bir şey ya, bu kadar bir şey. Neyse bantladınız. Buraya da falan bir şey bantladınız. Tamam mı? Daha hazır değil. Nasıl diyorsunuz? Nasıl? İlk bunu süslememiz lazım. Bugün iki tane video gelecek. Hem de gece. Lan gece sizin için video çekiyorum. Gece 3'te 3'te. 3'te 3. 3. 3'te oğlum, 3'te. Bunu ben boyamaya başladım. İyi yırtılmıyor. Yumuşacık boyayın, yırtılmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin kaç aboneniz var? Yorumlara yazın. Bir daha abone olmayı unutmayın. O kadar gece 3'te video çekiyorum. Şimdi yoruma dans eden kadını çek derler. Tövbe. Şu kenarlarını falan götüreceğiniz, yırtacağınız ama iyice yırtmanıza gerek yok. Kalem zaten yırtıyor. Ama bak kenarlara oldu iyice. Çek. Ya yanlışlıkla kendi kesimi öyle bir fena yırtıldım ki. Yani siz bana güzel olacak. Bakın dört tarafında bunun böldüm hem de kalemle. Çünkü bu çok kısa. Şimdi için ortayı da bölüm böyle gene aynı şekilde. Böyle bir görüntü alması lazım. Sorun değil. Sonra oraları geçeceğiz. Yapacağız yani. Oraları daha iyi falan yapacağız. Sorun değil. Yeterlice kesin. Kalemlerle bunlar kesiliyor. Direkt boyayınca kesiliyor. Ortayı bir de dört yanı yapacağınız, tamam mı? Bakın böyle olacak görüntüsü. Bir de ortanın yanına bir tane daha yapacağınız ve en küçük boylu yapacağınız böyle görüntü olacak. Bakın burada bir kağıt gözüküyor. Buraları sonradan yapacağız. Bakın kalemle buraya şöyle bastıracağınız ama o kadar da değil, yumuşacık. Bak yırttığımız yerlere. Ya da şöyle yapıştırabilirsiniz bantla. Ben şimdi ta oraya bant almaya gidemem. Bir de videoyu da bitiremem, tekrardan başlatamam. O yüzden böyle yumuşacık bastırıyoruz. Allah yok, korna sesi. Gece 3'te korna sesi. Tövbe. Estağfurullah.
Bakın. Buraları yırttıktan sonra bantınız yoksa kaleminizle bastıracağınız. İlla bir çözüm bulacağız. Bak birincisi oldu, ikincisi oldu, üçüncüsü kaldı. Yok, üçüncüsü de oldu. Dördüncüsü de oldu. Yok, olmadı. Neyse, siz bunu bantla bağlarsınız. Ortasında bende delik açıldı. Ben bunu daha iyi yapacağım. Ortasında delik de açabilirsiniz istiyorsanız. Ben açtım. Bakın çok iyi. Bir şuradaki parçayı arıyorsunuz. Alttaki parçaları alıyorsunuz, tamam mı? Alttaki yırttığınız parçaları alıyorsunuz. Böyle görüntü alacak altı. Neden altı şimdi bunu böyle oldu diyeceğiniz. Buralara bakın, altı boyayacağınız. Tabi boyayabilirsiniz. Biraz zor olabilir. İsteyenler yırtmasın, isteyenler yırtsın. Ben yırttım, şimdi boyuyorum. Şimdi burayı boyadınız, tamam mı? İçinden çıkan parçalar da böyle. Şimdi tamamen altını yırtacağınız ama yırttığınız yerlerden böyle. Bu da deminki kalemle yırttığımız yerlerden tutarak yırtacağız. Bakın böyle olacak alt görüntü. Tık tık. Bakın bu saklama kabımızın böyle altı olacak. Böyle altı falan görebileceğiniz. Alttan böyle görebileceğiniz. Bazıları yırtmasın istiyorsa. Ben ama yırttım. Kutu o kadar karanlık olmasına gerek yok. Ben direkt altı yırtayım. Bakın bu çıkan parçaları ne yapacağız? Bunu çöpe atmayın. İçine koyun bakın. İçine koyun. Bir deneyin oğlum. İçine koyun.
Bakın karıştıracağınız içine koyunca. İçinde kalanlar kalsın. Tamam, benim içimde iki tane kaldı. O da küçük olanlar. Küçükten iki tane kaldı. Tamam, bunlar içinde duracak bakın. Saklama kabının. Evet, siz görebiliyorum burada. Bence çok saçma oldu altı. Neyse çıkartın. İsteyenler çıkartsın. İsteyenler tekrardan folyo kağıdı sarabilir buraya. Bitti. Bitti diyenler yani bilmiyorum. Şanssızdır. Aa. Neyse bakın burayı daha çok bir ışıklandıracağınız. Bakın burası önü olacak. Buradan hiç kimse bir şey alamayacak bak. Hırsız almayı hiç aklına bile gelmez. Bak hırsız buradan gelecek. Alamaz ki bir şey. Bak almaya çalışıyorum, olmuyor hocam. Arkadaşlar böyle burada video bitiyor.